Ramazan'da aziz kardeşlerim en çok yaptığımız hatalardan birisi, Ramazan'da oruçlu iken gündüzü uyuyarak geçirmenin oruca zararı var mıdır? Aziz kardeşlerim, orucun sahih yani geçerli olması için oruç tutmaya niyet etmiş ve orucu bozacak şeylerden kaçınmak olmak şarttır. Gündüzleri az veya çok uyumak orucun sıhhatine zarar vermez muhterem kardeşlerim. Ama bununla birlikte orucun vereceği sıkıntılardan uzak kalmak ve onları hissetmemek kastıyla gerekli olmadığı halde Ramazan günlerinde uzun süreli uyumanın muhterem kardeşlerim orucun hikmetiyle bağdaşmayacağında, yani bunu orucun hikmetiyle bağdaşmayacağında unutmamamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Niye oruç tutuyoruz? Yapmış olduğumuz ibadetlerin bilincinde ve şuurunda olmamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Evet. Ramazan ayında aziz kardeşlerim lokanta işletmek caiz midir? Ramazan ayında hasta, yolcu ve benzeri sebeplerden dolayı oruç tutamama ruhsatına sahip kimseler oruçlarını daha sonraki bir zamanda tutabilirler. Mazereti sebebiyle oruç tutamayanların yeme içme ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için Ramazan ayında lokanta ve benzeri yerlerin açık olmasında aziz kardeşlerim dinen bir sakınca bulunmamaktadır. Ayrıca lokanta sahibi oruç tutmayanların niçin oruç tutmadıklarını bilmek zorunda değildir kıymetli kardeşlerim. Fakat hem oruç tutanlara saygı için hem de yeni yetişmekte olan çocuk ve gençlerin Ramazan gününde oruç tutulmayıp aleni yemek yenilmesinin olağan bir şey olduğu gibi bir izlenime kapılmamaları için mazeretli de olsa yiyip içenlerin bunu açıktan yapmamaları en uygun olandır kıymetli kardeşlerim. Lokanta sahipleri de gerekli tedbirleri alarak böyle algılamalara fırsat vermemeye özen göstermelidirler muhterem kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, uzman bir doktor oruç tutmamasını önerdiği kimse ne yapmalıdır? Uzman bir doktorun muhterem kardeşlerim oruç tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı teşhisi koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir kıymetli kardeşlerim. Şayet hastalığı geçici ise tutamadığı oruçlarının iyileş, iyileşince kaza eder. Hastalığı kalıcı ise muhterem kardeşlerim